Merhaba arkadaşlar, <clears throat> hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Daha fazla para kazanmak istiyorsanız, daha fazla satış yapmak istiyorsanız sosyal medya platformlarında ya da çevrim içi olan herhangi bir platformda bu kelimeleri kesinlikle kullanın. Biliyorsunuz ki çevrim içi ortamda daha fazla satış yapabilmek için, daha fazla para kazanabilmek için harekete geçirici mesajlardan yararlanmamız lazım. Bunlara da CTA diyoruz. Peki CTA nedir? Hedef kitlenizin web sitenizde, açılış sayfanızda, e-postanızda veya reklamınızda ya da dediğim gibi sosyal medya platformlarında artık siz nereden satışı yapıyorsanız hedeflenen eylemi gerçekleştirmesini sağlayan kısa bir ifade. Yani bunlar genellikle üzerine tıklanabilir metinler, resimler veya kullanıcıyı ilerlemesini istediğiniz bir sonraki adıma yönlendiren butonlar. Bunlar nedir? İşte hemen abone ol. Şimdi bu fırsatı kaçırma. Bu şekilde eyleme geçirici cümlelerimiz var. Yani kısacası şu şekilde söyleyebilirim. İnsanlara tam olarak ne yapacaklarını söyleyin. Peki bu CTA'larınız yani eyleme geçirici cümleleriniz nasıl olacak? Kesin olsun, kolay olsun, ilgili olsun ve net olsun. Yani şöyle bir örnek vereyim size. Biraz önce verdiğimden. Bu indirim fırsatını kaçırmamak için hemen web sitemizi ziyaret et. Daha kısa olması için de yani örneğin Instagram'da paylaşacaksınız. Daha kısa olması için satışlarınızı arttırmak için şöyle bir cümle kullanabilirsiniz. Şöyle bir CTA kullanabilirsiniz. %10 indirim için tıkla. Daha da kısaltabilir, basitleştirebilir, netleştirebilirsiniz. Bu şekilde emin olun satışlarınız daha fazla artacaktır. Neden peki bu CTA cümleleri var? Çünkü insanlar bazen ne yapacaklarını bilemiyorlar. Siz onlara bir eyleme geçirici mesaj verdiğiniz zaman direkt olarak beyin onu algılıyor ve diyor ki evet ben bunu istiyorum. O yüzden bunları kullanmaktan kaçınmayın. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.